Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar yeni başladık. Benim pan da burada. Arkadaşlar gelir gelmez savaklarını falan kurdular. Şurada içinde bir yandan hazırlık yapıyoruz. Bir yandan da sarılarımız. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. İnşallah güzel sarılar çıkarırız ve bunları sizinle de paylaşırız. Ve belgesel tadında altın arama arayışımız devam ediyor. Arkadaşlar ilk çalışmalarımızdan şöyle çıkardığım ilk panlardan biri. Şimdi arkadaşlar az ileride çalışıyor. Ben ise farklı bir nokta denedim. Arkadaşlara göstermek için gittim ama yani oran gayet iyi. Bir dahaki sefere orada çalışsınlar istiyorum. Malumunuz ben her zaman çalışmıyorum. İyi iyi. Ben kendi bulunduğum yere doğru yavaş yavaş gidiyorum. Çıkardıklarım. Arkadaşların yanında bir iki pan falan denedim. Pek fazla bir şey çıkmadı. Böyle zerre şeklinde çıkınca farklı bir nokta deneyeyim dedim. Şimdi çalışma alanıma gidiyorum. Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. Sıra sıra dizilmişler böyle. Neredeyse her panımda böyle bunun gibi güzellikler geliyor ya. Şurası hemen. Şu alan. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Sadece şu yüzeydeki yeşillikler falan var ya, şu alan. Şunları alıyorum ha. Şunların içinde. Bakın şöyle diyeyim. Şunları böyle silkeliyorum, içinden çıkıyor ha. Şunları. Şu an suya attıklarım falan var ya, şunların arasında. Bu yeşilliğin arasında, köklerin dibinde böyle var ya. Yani kastettiğim onlar. Şuradaki yerler mesela şunlar. Yüzeyde, tamamen yüzeyde. Bak derinden aldım, fazla çıkmıyor ama yüzeyde o köklerin altları resmen altın kaynıyor. Oo, harika bir yer bu. Arkadaşlar da orada çalışma yapıyor. Ben onlardan uzak. Onlarınki savak çalışması olduğu için buralarda da savak koyacak yer bulamadılar arkadaşlar. Maalesef yani buradan oraya toprak taşımak da bir imkansız yani. Zor. Onun yerine onlar orada çalışmaya karar verdiler. Ben de işimi gücümü bıraktım. Buradayım. Benimki de şurası. Sonuçta mükemmel. Devam. Evet, devam. Aynı yerden devam.
Oran güzel, harika. Şuradan şöyle aynı yerden devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlarım da ileride. Oran güzel, harika bir yer. Burada çalışmaya devam. Arkadaşlar bulduğum muhteşem ötesi parça. Oo, harika ya. Var ya. Şu muhteşem parçaya bakın arkadaşlar ya. Mükemmel. Yanında böyle irili ufaklı da gelmiş ama şu parça harika. Sen nesin ya? Harika ötesi bir parçamız var. Şurada. Şunlar da aynı şekilde yanlarında. Arkadaşlar aynı yerden devam. Hemen şu arada aldım. Küreğin bulunduğu arada. Tamamdır. <sighs> Aa, buldu altınlarla vallahi hiç şey değil.
Ama vurdu murdu çim yeter ki o ama çim.
Arkadaşlar sabah çalışmasının neticesi yavaş yavaş güzellikler gün yüzüne çıkıyor. Bir orada, bir orada. Diğer arkadaşımız da boşalttı. Şimdi sonuçları yavaş yavaş hep birlikte göreceğiz. Bir bakalım.
Hiçbir şey yok. Ama onun için kaldırdım.
Niye?
Hiçbir şey yoktu diye.
Ya bakarsın çıkar ha.
Yok.
Daha güzellikler alta alta.
Ya hiçbir şey yok. Ya benimki deli oluyor ha.
Sana öyle geliyor. Yavaş. Hı.
Ne altadır ya.
Şimdi ya bazen
O oraya vurmamışsınız da. Şimdi hoca pirili de hoca mende diye. Altta hiçbir zıkkım yok.
alta değil inan yüz,
Ya eğer o her türlü iddiasına varım ya.
yüzeyde bırakıp gitmiş o.
Her türlü iddiasına varım.
İnan alta
Eğer altta malzeme varsa kim ne istiyorsa vereceğim.
altı geç belgesel tadında bir altın çıkarma heyecanı. Mesut Kral. Burada kaç kilo var sence? üç beş kilo.
Çok kötü abi. Çok kötü.
Mesut sana bir şey söyleyeyim bak benim o yer var ya. Bak yaptım içi doldu parçalı bir tane çıktı içinde. E, denk geliyor o anlık. Ama orayı mesela sabahlık olsa var ya orası bak. on numara. Yemin ederim on numara. Çok güzel bir birikim yeridir orası. Neyse bakıyorum. Her şeyin hayırlısı. Arkadaşlar sonuçları paylaşacağım. Şimdi öyle uzun oluyor. Onun da ayıklanması, temizlenmesi falan filan derken en son haliyle Evet, temizliğin son aşamasına geldik. İlk savak denememiz. Güzel bir parçamız da var içinde. Harika ötesi. Şöyle hafiften bir bakalım. Arkadaşlar güzel bir parça. Sarılarımız da köşede. Kurşunlarla birlikte. Sarılar.
Bir şey vurmamışım ha. Baya güzel çıkardı. Düzgün vuraydı.
Aslında güzel, evet. Yo yo, oran iyidir. Yine iyi. Diğer arkadaşa da bir bakalım. Bakalım bu diğer kral arkadaşımız kaç kilo çıkarmış. Tamamdır ya.
Bir şey yok.
Gördüğünüz gibi fena değil. İdare eder.
Aslan oluyor ya.
Aslında ben arkadaşlara diyorum ama o taraf çok daha güzel. Yalnız orada savak çalışması çok zahmetli. Yani olmuyor. Savağı bırakabilecekleri bir alan yok. Yani suyun ortasında da malumunuz belli bir akışkanlığı olacak suyun ki savak çalışması olabilsin. Ama orada göl gibi durgun bir su var. Evet. Bir bakalım.
Güzel mi?
Kurşunlarla birlikte ara ara öyle parçalar çıkıyor. Arkadaşlar kısa bir ara vereceğiz. Sonra tekrar buradayız. Şimdi bugün buradan çıkardıklarımı hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar şöyle gördükleriniz. Böyle fazla büyük parçamız yok. Şu parçamız biraz güzel. Yani iri bir parça. Onun haricindekiler böyle gördüğünüz gibi küçük küçük parçalardan oluşuyor. Zerreler falan filan derken şöyle şuradakilerini böyle sizinle de paylaşayım. Arkadaşlar daha yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Ne diyoruz? Bir dahaki güzel tatlı sarılarda tekrar buluşmak dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun. Ve ayrıca ne diyoruz son kez? Kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmasın. Seviliyorsunuz.